72 daire olacak. Hepsi standart 2+1. Mimar projelerini bitirdik. Elektrik, statik ve mekanik projelerinin, zemin etütlerinin yapılması için bir firmayla anlaştık. Onları arkadaşlar çalışıyorlar. Ve sanıyorum bu ayın sonunda onlar da tamamlanmış belediyemize teslim edilmiş olacak. Ve akabinde hemen ihale sürecine gireceğiz.
Yani Haziran Meclisi'nde bu konu daha da netleşmiş olacak.
Biz zaten daha önceki meclis toplantılarımızda belediye başkanı olarak şahsıma meclis üyesi arkadaşlarımız ihale süreci ve bu projelendirilmesi konusunda yetki vermişlerdi.
Yetki vermişlerdi, onu biliyorum.
Biz bu yaklaşık maliyet hesapları ihale dosyasının hemen hazırlanmasının ardından ihale sürecine geçeceğiz.
Evet.
Ve ihale sürecinden sonra da zaten sosyal konut olması münasebetiyle hemen işte ihale bedeli belli olduğundan daire fiyatları belirlenmiş olacak ve akabinde hemen müracaatları kabul edeceğiz.
Koşulları belirlenecek. Evet.
Ve o müracaatların içerisinde bundan önce birinci etabımızda yaptığımız gibi kriterlerimiz var.
Bu, evet.
Yaş artı puan, şehit, gazi, dul ve yetimlere artı puan. Efendim işte şu anda sosyal konut yasasına göre asgari ücretin %25 fazlası demek bugün itibariyle de sanıyorum 5300 lira civarında maksimum maaş
4, 3000 ha, brüt evet.
alan arkadaşlarımız buna müracaat edebilecekler. Yaş sınırıyla da alakalı şu an 25 yaşın altındaki vatandaşlarımız müracaat edemeyecekler. Bunlar şu anda hafızamda olan kriterler.
Hı. Şey ama netleşecek bunlar.
Tabii biz bu kriterleri işte yaş aralıklarına göre puanlama sistemi. Yani 25 ila 35 yaş arasındakine işte 10 puan veriyor isek eğer 35 ila 45 yaş arasında 15 puan vereceğiz.
Evet.
Çünkü şöyle düşünüyoruz. Yaşını almış olan vatandaşlarımız halen ev sahibi olamadılarsa biraz onun öncelik hakkı olsun ki gençlerimiz biraz daha hayat uzun yolculuk var yaşamda.
Aynen. Evet. Biraz daha zaman var. Bir üçüncü etap, bir dördüncü etap.
Bir üçüncü etap inşallah o da nasip olur.
<laughs> Şey soracağım başkanım, bu ikinci etap için mecliste de tartışıldı, gündeme geldi verilen bir önergeyle.
Evet.
İşte orası bir şehit parkının olması, Şehit Konuralp Parkı'nın olması, bazı ağaçların kesileceği anlamında.
Evet, çok önemli bir konuya şöyle çok önemli bir konuya temas ettiniz.
Ben şunu duydum çünkü sanırım Parkı ismi verilen arkadaşın büyüklerinden birisi oradaki o kümesvari durumu, oluşan durumdan rahatsız olmuş.
Evet. Bize ilettiler, bize ilettiler.
Size gelmiş. Yani o konuda bir bilgilendirme yaparsanız.
Ya şimdi şöyle, bizim tabii ülkemiz malum uzun yıllardır PKK terör örgütüyle mücadele veriyoruz. Çok kritik bir coğrafyada gerçekten birçok saldırılarla karşı karşıyayız ve çok evlatlarımızı toprakla buluşturduk, şehit verdik. Burada da Şehit Konuralp Parkı olarak yıllar önce belediye başkanımız Rüştü Bey zamanında orası böyle bir çevrilmiş, Şehit Konuralp Parkı ismi konulmuş.
Evet.
Fakat hatta anne ve babası rahmetlinin beni ziyarete geldiler ve oranın kontrolsüz ve biçimsiz olduğuyla alakalı haklıydılar. Ve Gökçeada'daki vatandaşlarımız orada işte tavuk kümesi, böyle işte yani bir kontrolsüzlük ve bir şehitimizin ismini taşıyabilecek nitelikten uzaklaşmış bir yerdi.
Klasik Adana'nın birçok yerinde gördüğümüz. Evet.
Daha sonra tabii bizim o bölgede sosyal konut yapacağımızdan dolayı böyle bir tepki oluştu. Biz de dedik ki daha ziyadesiyle biz orasını bu şekilde içinde tavuk kümeslerinin olduğu pejmürde bir halden yine Gökçeadalılarımızın üzerinde ikamet edip ama girerken de kapının girişinde Şehit Konuralp Sosyal Konutları olmasını ve şehidimizin ismini orada yaşatmanın çok daha anlamlı olacağını düşündük.
Evet. Herhalde yaşatmak daha iyi yaşadı.
Yani şöyle ki oraya giren, <clears throat> çıkan, o konutlardan faydalanan, ikamet eden vatandaşlarımızın o Şehit Konuralp tabelasının önünden geçtiklerinde bir dua edeceklerdir şehidimiz için.
Ya da bir fotoğraf çektirirdi.
Veya evet, ve aynı zamanda biz Şehit Konuralp Parkı'nın o girişine o ismi hazırlarken aynı zamanda girişine de yine böyle onun küçük bir hayatını anlatan bir Şehit Konuralp kimdir, nedir diye açıklayıcı bir şey hazırlayıp.
Fotoğrafta onun da görünmesi. Bu arada haberimde şunu kullanabilir miyim? İşte 72 daireden oluşacak Şehit Konuralp Sosyal Konutları hızlandı anlamda.
Evet.
Yani bunu tamam.
Tabii zaten biz onu o şekilde arkadaşlarla konuştuk.
Tamam yani ileride
Orada her ne kadar belediyenin mülkiyetinde de olsa vatandaşlarımız oraya meyve ağaçları dikmişler. Ve biz bu meyve ağaçlarını İstanbul'dan profesyonel bir şekilde aletleriyle ağaç nakleden firmayla görüştük.
O ağaçları mevcut binaların oturma planlarına göre yaklaşık 62 tane ağacın yeri değişti.
Ben
Yani oranın yeri uygun değil. Nereye yapalım? Efendim ilçe merkezinde Karadeniz Ticaret'in karşısındaki yere yapalım. Ya onun ekspertiz değeri 21 milyon.
onun sıradaki soru oydu. Ben yasaları da bilmediğim için. Şimdi Nurhan Bey şeyi de söyledi. İşte altına dükkan yapılıp dükkanlar satılarak, müteahhitle öyle anlaşılarak o 21 milyonun telafi edilebileceği anlamında bir meclise de belirttiği görüşme dedim, kendisine dedim ki ben dedim yasayı bilmiyorum.
Evet.
Yani yer benim olsa ben bunu anlaşıp yapabilirim. Kişi olarak hakkım var ama belediye işin içine girince o yasa nasıl işliyor onu bilmiyorum dedim. Bu konudaki şey nedir?
Ya şimdi şöyle, ben Gökçeada'da yaşayan vatandaşlarımıza, dar gelirli ailelerimize biz sosyal belediyecilik noktasında yaklaşıyoruz.
Yani
Ben şu anda 1+1'lerin 350 bin liraya satıldığı Gökçeada'da dar gelirli, ekonomik anlamda düşük geliri olan vatandaşlarımızın Gökçeada'da yaşam hakkı yok mu? Ben bu ülkede zaten gayri safi milli hasılanın çok dengesiz ve kontrolsüz bir şekilde kişi başına düştüğünden dolayı duyduğum bir ızdırap var. Yani ben bu ülkede insanların gerçekten yani şimdi dar gelirli ailelerin yapmış olduğumuz konutlarda merkezi ısıtmayla kaloriferli evlerde yaşama hakkı yok mu? Yani bunları sağlayabilmek adına biz onlara uygun fiyata, en uygun fiyata ev sahibi yapabilmek adına uğraş verirken biz devletin yeminli ekspertizini çağırmışız.
verebilmek adına.
21 milyon bedel biçmiş benim 5,5 dönüm arazime.
Ben
Şimdi buraya sosyal konut yapacağım. Sonra bu 21 milyonu da arsa payı olarak sosyal konut yaptığım vatandaşa yansıtacağım.
şeyi soracağım başkanım, bu artı puanları sayarken işte yaşı saydınız, şehit, gazi, dul ve peki Gökçeada'da gelme yılı, ikametgah zamanı bir artı puan oldu.
Evet. Tabii ikametgah. Tabii.
Mesela 20 yıl önce gelmiş, ben gibi
Şöyle yapacağız. En az 3 yıl ikametgah koşulu koyacağız ama 3 yılla işte dediğiniz gibi 20 yıl arasında da puan farkı olacak.
en az 3 yıl. Ha, anladım. Onu,
Yani şimdi biz bundan önceki şeyde dedik ki işte en az 5 yıl oturanlar dedik ve onu ayrı puanlamamıştık. Ama şimdi diyoruz ki tamam 3 yıl gelen de aslında şöyle Gökçeada'nın Çetin Bey hepimiz biliyorsunuz farklı nedenlerle geldik Gökçeada'ya. Bugün itibariyle Gökçeada'ya gelen, ikametgahını buraya taşıyan herkes bizim artık Gökçeadalıdır.
Yani öyle olmak zorunda.
Öyledir yani hepsinin başı.
Yani
Ha hatta ve hatta Şunu da söyleyeyim. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bunu da haber yapmanız benim, belki ayrıca haber yapmanız çok önemli. Şimdi bu pandemi sürecinde büyük kentlerde oturan Gökçeada'da ikinci konut sahibi vatandaşlarımızın ikametgahları tabii nerede? İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, efendim farklı yerde.
Ya da Çanakkale'de.
Biz de İller Bankası'ndan gelen aylık payımızı buradaki yaşayan, ikametgahı burada olan kişiler üzerinden alıyoruz.
Kişiler üzerinden.
Ama ben ilçe merkezinde 7000 nüfus üzerinden pay alırken bu pandemi döneminde 10.000, 12.000 kişiye hizmet vermek zorunda kalıyoruz.
15 bin, 10 bin lira.
Şimdi dolayısıyla gerçekten Gökçeada'da oturan ve Gökçeada'da ikamet eden vatandaşlarımızın da istirhamım ikametgahlarını Gökçeada'ya alsınlar.
Evet. Anladım.
Gökçeada gibi 297 kilometre kare hizmet vermeye çalışan Gökçeada Belediyesi'nin kaynaklarını arttırmaları o vatandaşlarımıza hizmet olarak dönecektir. İkinci konut sahibi arkadaşlarımız konutlarına geldikleri zaman bizden haklı olarak talepleri var. Konut almışlar, hemşerimiz bizim.
Evet.
Ama şunu bilmeliler ki biz onlar adına İller Bankası'ndan hiçbir şekilde pay alamıyoruz yani.
İller Bankası'ndan alamıyoruz. Yani bunu haberin içinde ayrı bir paragrafla, ayrı bir alt başlıkla şey yapabiliriz.
Evet.
Sosyal konutla ilgili bilmiyorum başka söyleyeceğiniz bir şey var mı ama ben Kaleköy peyzajla ilgili mecliste bazı açıklamalarda bulundunuz.
Soruyorum. Evet.
O konuda söyleyecekleriniz son durum.
Yani Kaleköy peyzaj ihalesini biz o bölgenin işte bütün peyzaj çalışmalarını, oranın da elektrik, statik, mekanik işlerini hepsini bitirdik. Yaklaşık maliyetlerini çıkarttık. İhale dosyasını hazırladık ve bayramdan önce EKAP'tan ihaleye girmiştik. Ama dün değil, evvelsi gün Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız İmamoğlu'yla görüşmemizin ardından bugün Sayın İmamoğlu Gökçeada'ya bir ekibini gönderiyor. Sanıyorum bugün ihaleyi iptal edeceğiz ve İmamoğlu yapmaya söz verdi.
No, anladım.
Ve o bizim projemizi,
Şu anda meydandaki o iki dükkanın durumu ne olacak? Peyzaj içinde onlar var mı?
o çay bahçeleri kalkacak.
Kalkacak.
Ortadaki çay bahçeleri kalkacak.
Yani başka bir yere taşınma falan mı yoksa
Hayır, bizim daha önce yapmış olduğumuz o küçük çay bahçeleri, yani onların ikinci katları yıkılacak. Biz orada mimari projede vatandaşlarımızı, biz bu işi başlar, şimdi şöyle Gökçeada'daki bütün vatandaşlarımız, tabii ki bizim yapmış olduğumuz bütün uygulamaları mutlak doğrudur demiyoruz.
birinci katlarından ona devam edecek. Anladım. Ya,
Zaten böyle bir şey olması da mümkün değil. Ben sadece bütün vatandaşlarımızdan şunu istirham ediyorum. Bunu işte sokakta böyle gereksizlik yaratmak yerine direkt bize bu böyle olsaydı daha iyi olmaz mıydı diye bütün görüşleri açığız. Biz zaten bu şekilde beyin fırtınası yaratıp istişare edersek doğru yolu buluruz.
Yani bizim işte yani sosyal konutla alakalı bizim ihalemizde işte dediğim gibi bu ayın sonunda bütün elektrik, statik, mekanik projeler bittikten sonra
Yani Haziran Meclisi'nde bu gündeme
yok, biz artık gündeme almaz, hemen ihaleye çıkarız.
hayır koşulları falan anlamında kriter.
Kriterleri, yönetmeliği tekrar bir gündeme alırız tabii.
Ha, işte onun için yani, yoksa şey değil.
Onun üzerine de müracaatları alırız.
Çünkü ben şimdi küçük küçük değineceğim ama kriterler netleştiğinde onu ayrıca haber yapmak isterim.
Şimdi biz o 96 tane yapmış olduğumuz birinci etap sosyal konutlarımızı bilgilendirme toplantısını sinema salonunda yapmıştık. Ama malumunuz artık pandemi döneminde insanları bir araya getiremediğimiz için ben sosyal medya hesaplarım üzerinden bir akşam yayın yapıp kriterler hakkında bütün vatandaşlarımızı da bilgilendireceğim.
Yani onlar yani şey de yapabilirim. Sizin sosyal medya hesabının dışında gerekirse bir röportaj ya da bilgilendirmeyle ben ayrı haber de yapabilirim.
Hayır hayır, siz haber sitenizde şey yapabilirsiniz.
Ha, yani.
Bunu yapabilirsiniz.